Evet.
Ama Yunanistan şu anda 7. sırada. Yani Yunanistan batıyor diyoruz ama Yunanistan bir taraftan da Yunanistan'a ciddi şekilde de ihracatımız da devam ediyor.
Enteresan.
Neden? Oradaki tabii sanayici yeterli desteği artık almadığından dolayı üretimden de çekildi.
Evet.
Ve Türk üreticisi, ihracatçısı Yunan markalarıyla Yunanistan'a tümüyle girmiş konumda. Biz komşumuza full olarak destek veriyoruz. Ama çalışma koşullarımız belki şu anda bakıyorsunuz açık hesap değil. Artık kendimizi daha garanti eder şekilde çalışmaya başladık.
Tabii.
Bu yönüyle bence Türk ihracatçısına artısı oldu. Euro kuru açısından tabii ki mutlaka etkili olur. Bugünkü toplantıdan bir kriz çıkarsa 2001 yılındaki bizim krizimizin çıkış sebebi olur. Bir anayasa kitapçının fırlatılması nasıl bu işte bir bahane olmuşsa bu konuda da bu toplantının krize sonuçlanması bütün her şeyi alt üst etmeye başlayacaktır. Ama ben bu yönde bir gelişme beklemiyorum.
%70 diyorlar ama tabii ben de artık Atina'dan gelen bilgileri ne kadarı doğru ne kadarı yani ihtimalleri konusunda da tahminde bulunmamız da güçleşti artık şu an.
Evet. Kesinlikle. Bir de şu da var. Yani kimse benim özel sektör olarak verdiğim maaşa normalde karışmaması lazım.
Hı hı.
Ama şimdi hükümet kalkıp da benim maaşlarımı düşürmemi söylerse benim o personelden alacağım verim de değişir.
Hı hı.
Bütün ödeme sistemim de değişir. Tabii burada asıl Yunanistan'ı kilitleyen konulardan bir tanesi özel sektörde maaşların düşürülmesi.
Tabii. Evet, %25 oranın.
Şimdi sadece kamuyu kabul etmiyor.
Evet.
Bu yönüyle tabii çok etkileyecek ama benim gördüğüm kadarıyla tabii Türk ihracatçısı bu konudan yara almadan devam ediyor ve edecek.
Kimya ihracatı ile ilgili bir sorum var.
Lütfen.
Arkasından bir Paris'e döneceğiz. 2012'de Ocak ayında affedersiniz 1 milyar 313 milyon dolara yükselmiş kimya ihracatı.
Evet.
İlk sırada da enteresan, yanlış mı görüyorum ben? Malta mı var?
Hayır. İlk sırada Mısır var.
Ha, Mısır var.
Mısır, hemen ardından Çin geliyor.
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri, onun ardından Malta geliyor. 4. sırada ki ama Malta gibi küçük bir ada ülkesinin 4.
Enteresan, evet, o dikkatimi çekti benim.
sırada olması da ilginç. Aslında biz şu mesajı veriyor. Malta ticareti, daha doğrusu global ticarette kendisini çok iyi şekilde konumlandırmış.
Irak da var bu arada dörtte.
Türkiye maalesef bu konuda iyi değil. Şunu örnek vermek istiyorum. Herhangi bir ürünü siz Türkiye'ye ithal ettiğiniz zaman ÖTV alırlar sizden bazı ürün gruplarında.
Evet.
İhracatını başka bir ülkeye yaparsanız ödediğiniz ÖTV'yi geri isteyin alamazsınız. Ya da herhangi bir şekilde Türkiye'den siz bir şirket kurun. Bu şirkette Rusya'dan aldığınız ürünü Almanya'ya satmaya çalışın. Maalesef bu da mümkün olmuyor. Çünkü serbest bölgelerde kurulan şirketlerin mutlaka fiziki olarak ürün girmesi şartı aranıyor.
Doğal olarak ben Rusya'dan alıp Almanya'ya satacağım ürünü mutlaka konteynerla Türkiye'ye çekip Türkiye'de indirip tekrar bindirip Almanya'ya göndermem mümkün olmayacağı için ne yapıyorum? İşte Malta'da gidip bir şirket kuruyorum. Malta öyle bir şart aramıyor.
Anladım, doğru, bir ara evet Malta'da hatta brokerlık şirketleri de kuruluyordu.
Evet.
Borsadan hatırladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Size hemen döneceğim ama bir Paris'e dönmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Evet, Paris'teyiz, hemen zaman kaybetmeyelim. Arzu Morin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, dün basında bazı haberler vardı. Özellikle Fransa ve Almanya'nın aralarında vergi uyumu konusunda bir anlaşma sağlandığına dair biraz göz ardı edildi gibi. Ama rekabette bir şekilde eşit davranabilmek için yapıldığı da belirtiliyor ama detay yoktu. Sen neler aktaracaksın?
Evet, başından beri Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy Alman modelini uygulama konusunda kararlı olduğunu dile getirmişti ve bu anlamda Angela Merkel'in uyguladığı modeli Fransa'ya da yansıtacağını söylemişti. İşte bu çerçevede uzun süredir iki hükümet arasındaki çalışmalar devam ediyor. Karşılıklı vergi uyumu, birbirleriyle karşılıklı ithalat ve ihracat şeklindeki bir takım önceliklerle Avrupa içerisinde dinamik bir örnek oluşturmaya çalışıyorlar. Daha sonra da bunu Avrupa Birliği geneline yayma çerçevesinde Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy özellikle Almanya'nın motoru olduğu, Almanya ekonomisinin başını çektiği Avrupa'da varlık mücadelesi veriyor. 3A notu da düştü biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir yönteme başvuruyor. Bugün Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. İşte Fransa, Almanya'dan gelen rakamlarla Fransa'dan gelen rakamlar birbirini tabii hiç tutmuyor. Örneğin ihracat rakamları geldi. Bugün Almanya'nın 2011 dış ticaret fazlası 158 milyar euroya ulaştı. İhracat ise bu yıl 11.4 oranında artarak ilk kez 1 trilyon euroyu aştı. Fransa'ya baktığımızda ise Merkez Bankası 2012'nin ilk 3 ayında ülke ekonomisinin büyümesinin %0 civarında gerçekleşeceğini dile getiriyor. Fransız ekonomisinin 2011'deki dış ticaret açığı ise 70 milyar euro civarında gerçekleşti. Dolayısıyla bu rakamlar iki ülkeyi birbiriyle ortak politikalar uygulamaya itiyor. Bugün Bakanlar Kurulu toplandı demiştim. Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy 2012 bütçesinde de Rektifikasyon yapmak zorunda kaldı. Yeni bir ek bütçe getirmek durumunda kaldı. Zira büyüme hedefini %1'den %0,5'e çekiyorlar. Dolayısıyla 5 milyar euroluk bir yük geliyor Fransız ekonomisine bu ekonominin yavaşlamasıyla. Bunu da uluslararası finans hareketlerinin vergilendirilmesi ve TVA yani sosyal vergi, katma değer vergisi dediğimiz vergilerin artışıyla gerçekleştirmeye çalışıyor. Seçimler öncesinde bunların hiçbiri gerçekleşmeyecek. Her şey seçim öncesine ertelendi. Yeni bir kemer sıkma politikası gelmedi bugün Bakanlar Kurulu'ndan. Ancak TVA uygulamasıyla ve 2012'nin 1 Ağustos'undan itibaren uluslararası finans hareketlerinin vergilendirilmesiyle her yıl 1,1 milyar euroluk sadece vergilendirme işleminden gelir elde edilmesi, böylece açığın kapatılması hedefleniyor. İyi haber, Fransa büyüme rakamları öngörülenin üzerinde çıktı. 2011 büyüme rakamı 1,6 olarak öngörülmüştü. 1,75 oranında gerçekleşti. Ancak bu ne kadar sosyal hayata yansıyor bilemiyoruz. Şu anda Air France grevde, zorunlu grevi, greve çıkmama hakkı, minimum asgari insan bulundurma, çalıştırma zorunluluğuna karşı mecliste bir yasa var ve buna karşı Air France, Fransız Hava Yolları şu anda grevde.
Evet.
Uçuşlar son derece zor durumda, 3 gündür devam ediyor bu grev. Yunanistan konusuna gelince de Fransa'nın da gözü kulağı Yunanistan'da, piyasalar endekslenmiş durumda Yunanistan'dan gelecek uzlaşma haberlerine. Şu anda Fransız borsası CAC 40'ta 3400 puan civarında %0,5 büyüme oranıyla endekslenmiş bir şekilde Yunanistan'a gözlerini dikmiş ve oradan çıkacak kararı bekliyoruz İlhan Saraç.
Arzu Marin, çok teşekkür ediyoruz Paris'ten aktardıklarınız için. Evet, özetledi bize Avrupa'yı. Burada aslında 5 dakikamız var ama iki konu var size soracağım. Bir tanesi tabii ki bu Fransa ve Almanya arasındaki vergi uyumu konusu enteresan.
Evet.
Bizi Türkiye'yi etkileyecek mi bilmiyoruz. Bir diğeri de sizin bir Hindistan ziyaretiniz vardı. O konuyu da merak ediyorum.
Evet.
Hindistan ekonomisini. Çünkü geçtiğimiz günlerde Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun açıklaması vardı, indirebiliriz diye. Neler söyleyeceksiniz?
Almanya ve Fransa konusunda tabii vergi değişimleri Türkiye'yi ne yönde etkiler? Muhtemelen Türkiye'deki yatırımları biraz daha hızlandırabilir bazı konularda. Çünkü bizler artık daha yüksek teknoloji ürünleri üretmeye başladık. Kimyasallardan tutun birçok farklı ürüne kadar. Bu sadece şöyle bir örneklendirme yapabilirim. Biz daha önceden domates ihracatı yapıyorduk. Ama domatesten sonra salça ihracatını öğrendik. Domates arkasından salça. Salçadan sonra da şimdi artık likopen denilen örneğin içindeki bir vitamini alıp kansere karşı bunu artık üretebilir düzeylere geldik.
Evet.
Yani bizim teknolojimiz yavaş yavaş artıyor. Arttıkça da bu yönde ihracat potansiyelimiz de artıyor. Doğal olarak bu ülkeler, Almanya, Fransa gibi ülkeler likopen üretebilir düzeyde olan ülkeler ve orada vergilerdeki değişimler arttıkça doğal olarak Türkiye'ye pozitif olarak yansımaya başlıyor.
Olumlu yönde.
Nasıl Çek Cumhuriyeti'ndeki yatırımlar, nasıl Macaristan'daki yatırımlar Avrupa Birliği'nden kaymışsa Türkiye'ye de kayma bekliyoruz biz. Çünkü en azından stabil bir ekonomi Türkiye'de devam ediyor.
Evet.
Diğer taraftan Hindistan'la ilgili de yaklaşık 3-4 gün önce geldik. Hindistan'da Plast India denilen dünyanın en büyük fuarlarından bir tanesi plastik fuarından geldik. Ve bu fuarda ciddi bir potansiyel vardı. Fakat bizleri şaşırtan şey şuydu. Türkiye'ye kadar plastik sektörü örneğin orada büyümediğini öğrendik ki bu beni çok şaşırttı.
Hı hı.
Çünkü nüfusun en yoğun olduğu ülkelerden bir tanesi ve doğal olarak plastiğin de tüketiminin hızla arttığını beklediğimiz bir sektör. Aynı zamanda inşaat sektörünün de tabii bir taraftan yansıması plastiklerde, otomotivin yansıması ki Tata orada yine plastiklerde.
Hı. Tabii, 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 tabii.
Maalesef o büyüme oranlarını görmedik. Bu yönüyle not düşürme ihtimalinin olabilirliğini ben şimdi daha çok anlayabiliyorum.
Hı.
O sektörden dolayı. Ama bunun haricinde iyi bir potansiyel vardı. Çevre ülkelerden yine gelen bir alıcı grubu vardı. Ve Türkiye'nin maalesef Hindistan'la olan ticareti çok çok düşük düzeylerde. Biz sadece kimya değil, diğer bütün sektörlerde de bizim ciddi şekilde çaba sarf etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Son bir dakikamız ama şu sorum da var. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde Hindistan da var, biz de varız. Eşit miyiz?
Evet. Evet. Tabii ki şöyle gelişmişlik düzeyi açısından örneğin bilgi işlem konusunda onlar çok daha iyiler Türkiye'den. Ama bizler kimyasallar konusunda, işte Ar-Ge konusunda ciddi çalışmalar içerisindeyiz. Nüfusumuzla kıyaslamasak da yarış halindeyiz diyebiliriz. Yani Hindistan'ın gerçekten bizden üstün olduğu taraflar var. Bizler bunları göz önüne alaraktan daha çok yol alabiliriz. Örneğin Hindistan'ın bir Türk markası, örneğin Türkiye'de bir otomotiv markasından bahsediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Hindistan'ın kendi markalarında bir otomotivi var.
Tabii, tabii. Bizde henüz yok.
Otomobili var. Maalesef bizde halen yok. En basit kıyaslamalardan bir tanesi diyebiliriz.
Teknoloji konusunda iyiler. Yapacak bir şey yok Hindistan.
Ve call center'ları konusunda da özellikle Amerikalılara ciddi hizmet veriyorlar.
Call center konusunda. Onlar besledi zaten.
Evet.
Gelişmekte olan ülkeler arasında iyi durumda deniliyor. Biz de gidip görmedik ama bir şekilde bizim de orayla ihracatımızı belli ki arttırmamız gerekiyor.
Ve İngilizceye çok önem veriyorlar. Bizim şimdi İstanbul'da, Türkiye'de bütün tabelalara bakıyoruz.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Halen İngilizce tabelalarımız yok trafikte.
O enteresan zaten, çok ciddi yabancı dil konusunda kendilerini geliştiriyorlar.
Evet. Evet.
Umarım Türkiye'de de aynı şey geçerli olur. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de ümit ediyorum.
Hemen bir alternatif piyasalara da göz atacağız. Bugün itibariyle petrolde yükseliş devam ediyor. 116.80, altın 1747 seviyesinde, avro dolar paritesi yükseliyor ve dolar Japon yeni 76.95 seviyesinde işlemlerine devam ediyor. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Bugün kritik görüşme Yunanistan'da, bakalım nasıl sonuçlanacak. Yarın Meksa Menkul Değerler'den Genel Müdür Yardımcısı Figen Özavcı'yla bu konuyu ve piyasaları nasıl etkileyeceğini konuşacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.